Bugünkü konumuz e, çoğunlukla genel cerrahi uygulamaları içerisinde daha non-invazif, yani daha az işlem gerektiren uygulamalar. Bunlar nedir diyecek olursak genellikle halk arasında lazer uygulaması diye duyduğumuz şeyler. Birincisi, insanlarımız daha çok cerrahi dediğiniz zaman, kesip biçmek dediğiniz zaman genellikle bu işlemlerden korkuyorlar. Ve de bu yüzden bize hem kıl dönmesi ameliyatlarında hem de e, hemoroid ameliyatlarında oldukça geç vakalar geliyor. Bunların önüne geçebilmenin tek yolu aslında bunların tamamına aynı tip ameliyatlar yapılması gerekmediğini insanlara anlatabilmemiz. Dolayısıyla bugünkü yayınımızda da anlatmaya çalışacağımız şey aslında bu. Kıl dönmesi veya hemoroid genellikle halk arasında çok bilindiği halde bunlar genellikle korkulan, doktora gidilmekte geç kalınan rahatsızlıklar. Çünkü hep bir e, halk arasında dolaşan şehir efsaneleri var. Ameliyat olduktan sonra çok ağrıyor, pansumanlara çok gidiyorsunuz vesaire diyorsunuz gibi. Bunlar da insanların doktorlara veya sağlık kuruluşlarına başvurmalarını engelleyen uygulamalar. Dolayısıyla da bugün anlatacağımız şey bunlar da ameliyatsız denilebilecek veya minimal invazif denilecek yöntemlerle bunlara nasıl çare bulabiliriz? Örneğin hemoroid vakalarında eğer hastamız bize erken dönemde gelmiş ise lazer uygulamaları, bant ligasyonu uygulamaları, e, venöz Doppler ile içeri girerek oradaki hemoroide giden damarı bulup onu bağlayarak yapılan uygulamalarımız var. Bunların avantajı ise diğer klasik cerrahide olduğu gibi kesip biçme olmadığı için daha az ağrı, hep şehir efsanesi olarak dolaşan çok ağrıyormuş, ameliyattan sonra durulamıyormuş, tuvaletinizi yaparken çok büyük problemleriniz oluyormuş denen sıkıntıların önüne geçmek ve bertaraf etmek için de bulunmuş, uygulamaya başlanmış olan yöntemler. Bu non-invazif denilen ya da minimal invazif denilen yöntemlerde ameliyat sonrasında daha konforlu bir nekaat dönemi, daha e, kısa bir süren iyileşme süresi ve de daha erken dönemde işinize veya normal hayatınıza dönme süreci yaşanıyor. Neden derseniz yapılan işlemler klasik cerrahiye göre daha basit, daha az travmatize edici, dolayısıyla da hastaların konforu, ağrısı vesaire diğer yaptığımız klasik cerrahilere göre çok daha tercih edilebilir durumda oluyor. Fakat hastalarımızın genellikle erken dönemde gelmemeleri. Çünkü bu anlatmış olduğum klasik yöntemin dışındaki cerrahi yöntemleri daha çok erken evredeki hemoroidler için çok daha iyi bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Eğer tanıda gecikirseniz, doktora başvurmakta gecikirseniz maalesef e, elimizde klasik cerrahi dışında pek bir yöntem kalmayabiliyor. İkinci anlatacağım şey de yine aynı benzer konuda kıl dönmesiyle alakalı. Burada da çoğunlukla şehir efsanesi olarak dolaşan ameliyat oluyorsunuz, yaranız açık kalıyor, dikişlerim attı, akıntım hep oldu, beş ay, üç ay hastaneye gittim, pansuman yaptırdım vesaire gibi Halk arasında dolaşan söylentilerle insanlar genellikle hastaneye başvurmakta gecikiyor. Halbuki erken dönemde başvurmuş olan kıl dönmelerinde yine non-invaziv dediğimiz ya da minimal invaziv dediğimiz lazer uygulamaları, fenol uygulamaları gibi yöntemlerle cerrahi olmadan, kesme biçme olmadan, dikiş olmadan bu hastalıkları tedavi edebilme e, başarısına sahibiz. Ama bunun için de yine aynen hemoroidde olduğu gibi erken dönemdeyken iş daha komplike olmadan hastaneye başvurmanız, sizi bir genel cerrahi uzmanının görmesi ve değerlendirmesi gerekiyor. Lütfen bu iki hastalığınız olduğunda doktora başvurmak için gecikmeyin ve de daha basit, daha ağrısız, daha kolay, işinize çabuk dönebilecek olan tedavi yöntemlerinden faydalanabilme şansınız olsun.